Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Amazon'da fon kurtarma olacak. Bu fon kurtarma nedir öncelikle? Dropshipping'de aldığınız videolu ve yanlış eğitimler yüzünden hesaplarınız kapanabiliyor. Ve sonra bu danışmanlık firmaları sizden yeniden eğitim verdiğindeki ücret gibi suspend ile alakalı yeniden ücret talep ederek işlerinizi halletmeye çalışıyor. Ve burada aslında danışmanlık firmalarının yaptığı bu yanlış yüzünden siz iki kere para ödeyerek hesabınızı açtırmaya çalışıyorsunuz. Ola ki hesap açılmadı ki bugüne kadar, daha bugüne kadar birçok örneği ve kanıtı olmasıyla birlikte hiçbir danışanımızdan hiçbir suspend ücretini bugüne kadar almadık, almayacağız. Gene devam ediyorum konuma. Hesabınızda mevcut birikimleriniz, kredi kartınızdan veya farklı bir şekilde hayatınızın içerisinden hayatınız daha iyi olsun diye mücadele ettiğiniz bir fon. Ve bu fonu kurtarırken de sizden yeniden ücret talep edildiğini biliyorum. Peki biz ne yapıyoruz? Biz suspend kaskolu dropshipping eğitim verirken kesinlikle dropshipping'de suspend olmama garantisi sunuyorken sizlere de burada ücretsiz bir şekilde fon kurtarma ve suspendlerle alakalı videolar paylaşıyoruz. Bugünkü konumuz fon kurtarma olmadı. Şöyle yapalım. Fon kurtarma. Bu F B I koli analizi buradan nereden girdi bilmiyorum. Şunları da silelim. Mevcut bir şekilde fon kurtarmaya geçelim. Öncelikle buradaki paylaşacağım appeal ve buradaki paylaşacağım fon kurtarmanın mevcut Excel'ini açıklamalar bölümüne koyacağım. Fakat sizler gibi belki bir sene sonra benim de hayatta olma gibi bir garantim söz konusu değil. İndiren yüzlerce insan olacak ve bu süreç içerisinde bu fon kurtarmayı yaparken sizden ricam appeal'ı kendinize göre özelleştirin. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü biz burada paylaşım yapıyoruz. Bunu at hesabına açılacak değil abi. Seninle birlikte bunu yüz kişi, iki yüz kişi indiriyor. İçeriğine bak, bir oku, ne yapabilirim diye düşün ve kendin için bunu uygulayacak, değiştirilecek formüller ara. Öncelikle Excel'imizin içerisinde bulunan, görmüş olduğunuz gibi bu Excel'imiz iki farklı order numarası var. Bunun bir kısmı senin com olarak bahsettiğin yer alış. Kanada olarak bahsedilen senin İngiltere'de olabilir, Birleşik Arap Emirliği'de olabilir, Singapur'da olabilir. İşte buradaki satıcı panelinin içerisindeki order numarayı alıyoruz. Amazon nokta com'daki mevcut order numarasıyla satıcının order numaralarını denklememiz lazım. Bu Seller Flash, Seller Running, Easy Inventory gibi programların hepsinde bunların raporları var. Bunları mevcut bir ürünün satıcı panelindeki order numarasıyla görmüş olduğunuz gibi alıcı panelindeki order numarasını net olarak karşılaştırıyor olmanız lazım. Bunları karşılaştırmazsak bundan verim alamayız. Baştan bilin. Görmüş olduğunuz gibi the marketplace where the product is purchased demiş. Amazon nokta com'daki order numaramız burada bizim alış numaramız ve date taken mevcut ürünün çıkış tarihi, ödeme tarihi, bunu hangisini diyorsanız September on on iki yirmi ikiymiş. Buradaki mağaza isminizi store name muhakkak değiştirin. Bakın bunları unutuyorsunuz. İşe yaramadı diye geri dönüyorsunuz. Arkasından Amazon Kanada'da bulunan ya da farklı hangi satıcı panelinin içerisindeyseniz bu satıcı panelinin içerisindeki mevcut Manage Manage Order bölümünden hangi shipment'a geldikten sonra hemen sağ üst köşede bulunan Order ve görmüş olduğunuz gibi Date of Sale, satış tarihi. Bunları girmemiz gerekiyor. Şimdi diyelim ki bir ürün var elimde. Ürünüm ne olsun? X bir ürün olsun. Atıyorum kafadan bu çakmak olsun. Şimdi ben bunu mağazamda sergiledim ve sattım. Buradan da alacağım. Şimdi ürün ortada ama ürün yok. Bu satıcı panelim. Satıcı panelime bu ürün sipariş geliyor ve ben bunu alıcı panelimden satın alıyorum. Benim sattığım tarihle aldığım tarih ve onların order numaralarını buraya girmem gerekiyor. Ve ikisi birbirini karşılaması gerekiyor. Rastgele alıcıdaki order numaralarla satıcıdaki order numaralar değil. Evet, bunların hepsini yaptım. Mağaza ismimi değiştirdim. yüzde ellisini ve altmışını muhakkak yapmanızı öneriyorum. Bugüne kadarki tecrübem bu yönde. Arkasından mevcut bir şekilde geldim şöyle fon kurtarmanın içerisine. Fon kurtarma appeal'ımı açtım. Burada appeal'ı gene yükleyeceğim ama şunu bir Türkçe'ye çevirin. Okuyun. Ne demek istediğimizi bir anlayın ve kendinize göre uyarlayın arkadaşlar. Kesinlikle bakın bunu üstüne basa basa söylüyorum belki ama bunu uyarlamanız gerekiyor. Sonra Gmail'imizi açıyoruz. Satıcı panelinin bağlı olduğu Gmail'i açıyoruz. Ve diyoruz ki biz burada bunu nereye yollayacağız? Bir disbursement, görmüş olduğunuz gibi disbursement dedi okuyalım. İngilizce bilmeyenler de vardı. Bir de payments. Payments diye olan kısmı. Şimdi bizim mağazamız diyelim ki Kanada'da ya da İngiltere'de payments payment funds co nokta uk disbursement appeal co nokta uk adreslerinin iki tanesine bu appeal'ı başlıkta refund of the balance yazıyoruz. Hemen şuraya bak, burada yazıyor. Konu refund of the balance yazıyor. Konu bu. Arkasından bu yazıyı oraya kopyalıyoruz. Ve arkasından hazırladığımız Excel'i mail olarak bahsettiğimiz mailleri atıyoruz. Ortalama bir hafta ile iki ay içerisinde bize geri görüntülü görüşme için bir tarih verebileceğimiz bir link açıklıyor. O linkten sonra seçtiğimiz tarihle Amazon'la görüşme yapıyoruz. Burada dropshipping yaptığımızı ve yanımızda kimliğimizin olduğunu ve kesinlikle mağaza sahibi olduğunuza emin olun. Mağaza sahibi değilseniz buradan sonuç alabilme ihtimaliniz yok. Arkasından görüşme, görüntülü görüşme bittiğinde Amazon nokta com'daki mevcut faturalarınızı alın ve Amazon'un size verdiği maile, görüntülü görüşme sonrası maile yollayın ve fonunuzu kurtarmış olacaksınız. Biz sizin için elimizden geleni yapıyoruz. Umuyoruz ki bundan sonraki alacağınız veya yapacağınız ticarette daha dikkatli, daha şeffaf yerleri tercih ediyor olursunuz. Hoşça kalın, mutlulukla kalın.